Koş. O neydi anasını satayım. What?
I'm coming. Oh, you're underneath me.
Hey guys. Scrappy, come here quick bro.
What's your name? Is it Raiders?
Yeah.
I got one. Oh, Scrappy.
Scrappy, move! Cover, cover.
Careful bro.
Res me, res me, res.
Yeah. Rambo, you rest me bro.
Yeah. He's throwing a grenade, he's throwing a grenade. No!
<laughs> Hey, I'm sorry. Stop, stop, stop.
Evet, puzzle'a biz mi bastık puzzle'a?
Yok. Burada adam var.
Ben bastım ya.
Düştü biri.
Evet. Oğlum bunları rushlamak lazım aslında da.
Burası çok kötü yer ya.
Evet.
Çok kötü evet, rushlanmaz buradan da.
Öldür. Ses var. Ses var, geldi hatta.
Kapat kapıyı.
Dur dur. Bak bak buraya bak. Oha nesin sen oğlum?
Kırık.
Şu lobinin arkasında.
Bir dakika. Cam bas. Biri rushladı, biri rushladı. Düştü.
Çok iyi, çok iyi.
Biri kaçtı geri. Solda biri var.
Aç aç. Düştü bu.
Sağda.
Düştün mü? Kapatamadım. Nerede? Kapı açtı. Kalkan basıyorum.
Mert.
Kalkan dolduruyorum.
Sağda biri. Beyler bir şey yapalım mı?
Evet, sağda var.
Hı.
Of.
Dur. Bekle abi, sakin ol.
Mert dikkat et ha.
Vurdum bir tane.
Biri solda. Düşürdüm birini galiba. Düşüremedim. Düştü. Düştü. Kanka açacağım kapıyı.
Tamam bekle. Bekle bekle, Mert'e zırh basacağım, bekle.
Bas.
Basamıyorum. Basamıyorum, aç. Aç aç. Aç, pushluyorum, aç.
Açtım. Güzel.
Burada.
Bir tane daha var.
İşaretimde. Tam olarak işaretimde. Tek kişi, son kişi.
Kanka, kalkan doldurucu olan var mı?
İşaretimde hala. Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor.
Tamam. Cephane bitti, öldü.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Biri öldü.
İşaretimde sağda.
Öldü.
Tamam, öldü şimdi. Şimdi öldü, şimdi öldü.
Kapamayın, dışarıdayım.
Biri geldi.
Yok, emin misin lan?
Bu alarm ne? Bu alarm ne?
Bilmiyorum.
Bu öten ne beyler? <laughs> Bu öten ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Vallahi hiçbirimiz de loot salmıyoruz amına koyayım.
Bakıyorum ben şu an, bakıyorum.
Hadi ölelim.
Adam yok ya, adam yok.
Yok mu?
Yok olduğuna inanmak istiyorum artık.
Aynen, olmasın.
Evet abi, lütfen olmasın. Olmasın çünkü bu loot bizi oyuna geri döndürdü.
Bulut bir 100 saat daha oynatır, biliyor musun?
Geldi geldi.
<laughs> Lan benim o, benim oğlum benim.
Ha sen misin lan amına koyayım.
<laughs> Korktum
Benim de elim ayağım titretiyor
Of oğlum ne
ya.
ya.
yapıyorsun?
Ya şu kapıyı bir
Abi bu adamda da loot var he.
Kanka deli gibi
kapatayım abi.
Alacaksanız alın.
koşma ya.
I won't shoot. Wallah billah. Can you res me maybe? If not, just take my loot.
Mic on.
Wait, wait. I will rest you, bro. Wait here. I will look for a defib.
Okay, thank you. I wait here.
I found it, man.
Really?
Yeah, we lucky.
Nice, thank you, mate. Good job.
Why did this man instantly shoot you? I don't understand.
He just waited here spawn, is camping and killing the people.
You okay?
Good job, mate. Yeah, I'm fine. Thank you very much, bro. GG.
Thank you man. Take care.
You too, mate.
Aha orada.
Tamam durun lan durun. Gelmedim gelmedim.
Cam basıyorum. Low'lar bu arada. Bir bomba atayım abi.
Birisi düştü sanki.
Düşmedi de canı gitti bayağı ama.
Koşuyorum. Dayanın dayanın dayanın.
Dur abi içerideyiz. Yok yok gel buraya gel abi. Bunlar
Sola gitti galiba. Hop sağda var, solda var.
Sağda.
Diğer tarafta da var. Diğer tarafta da var. Orada durma.
cam basıyorum.
Ya tam bomba atıyordum atamadım. Diğer tarafta nerede? Ha orada.
İki tarafta da var. Sağda da var, solda da varlar. Çünkü o kapıdan çıkıp vurabilir bir anda. Bak yaptı.
Ben onları açıyorum şu anda.
Armor basıyorum ben. Dikkatli olun.
Bomba attım gitme. Gitme gitme gitme.
Düşürdüm bunu, düşürdüm bunu. Burası temiz
Adamsın.
Helal.
artık.
Soldaki bakıyor. Soldaki bakıyor.
Bunu bayıltıyorum abi.
Geldi geldi geldi.
Düştü bir daha.
Düştü düştü düştü.
Helal.
Bir tane kaldı son.
Görüyorum kaçıyor. Düşür abi onu da.
Tamam düştü.
Güzel.
Süper.
Topar. Nerede düştü o?
Aha. Oynayalım mı? Solo oynamamız lazım. Roketçi düşürdü birini daha.
Oynayalım.
İki. Oha. İki düşürdü amına koyayım.
Aha.
Geliyor adam. Düştü.
Tamam. Bir yerden yedim, bir yerden yedim, bir yerden yedim.
Tamam, roketçi bize dönmesin. Roket.
Sağ sağ.
İleride.
Evet, roketçi bize geldi. Şurada adam var. Kanka şurayı oynamamız lazım. İkisi, birini downladım, bir tane daha var. Şurada, tam şurası. Tam şurası.
Tamam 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 tamam.
Diğerinin de armoru kırık amına koyayım.
O düşen nerede ya? Deniyor bana.
İkisi burada ölmüş.
Aha. Bravo.
Diğeri nerede? O da mı düştü? İçeriye girelim geri. Lootlayın hızlıca.
Gene bir yere sıkıyor.
Bana roket bana zannettim.
Nereye sıkıyor?
Altıma sıçtım.
Şu ana evin orada bir şey birileri var. Bir anda bana dönesi geldi kanka. Allah Allah.
Bir anda kankamı değil mi? Böyle şey hani ya ben kime dönsem ya.
Ciddiyim böyle arkasını döndü sanki seslenmişim gibi.
Amına kodumun roket yeri, kapıyı açın beyler. Kapıyı açın. Geliyor.
Gel gel.
Staminam kalmadı. Kapıyı.
Evet. Ya kapı kapanmıyor ölü var diye.
<laughs> Ya ben ondan uzaktayım, kapatsana şu kapıyı.
Oğlum burası var ya ölü kaynıyor lan.
Kapatamıyorum kapatamıyorum.
Burayı lootlamamız lazım ama.
Dur dur.
Bertu ne yapıyorsun kanka?
Kanka ben takılıyorum öyle. <laughs>
Ay ananı.
Kanka amına
Bu ne?
Kanka bunu öldürebilir miyiz ki ya bunu? Bana mı döndü lan?
Rocketeer mi?
Ananı sikeyim!
Evet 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 dışarıdalar. Düşürdüm birini. Üstümüzdeler galiba. Biri burada.
Lan geldi adam. Çık çık kanka oyna.
Biliyorum biliyorum. O düştü o.
O da gitme, bir de benden yedi o.
Düştü.
O da gitti.
Güzel.
Bir adam var, adam burada. Ha tamam, ölüymüş.
Tamam. Sanırım herkes öldü. Ama dikkat edin yine de.
Lootlayalım mı? Ananı sikeyim. Tüm map'i öldürdük
Lootla lootla.
Adam var.
herhalde bunu.
Nerede? Geliyorum. Geliyorum, sıkıntı yok. Tek kişi muhtemelen.
Yedi benden bir. İki. Ya arkadaşı yüksek ihtimal şey ama.
Dikkat edin.
Wow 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 wow.
Kanka bir... Ben nasıl düştüm lan? Adamın bir canı var ama ha. Aşağı burada bir yerde.
Tamam yanımda bir dakika.
Şurada şurada.
Düştü.
Öldü.
Alıyorum ben defibre.
Ben
Piklemiyorum. Şu an sağımda. Loot'a oturacak abi.
sıkıyor muyuz? Oturdan sıkalım bence. Çok iyi. Düşünüyorum.
Bu da fuck are you amına koyayım.
Burada. Düştü bu.
Başka başka takım var.
Heal'lanıyorum şu an. Oo arkamdan yedim. Arkadan var. Sürüneceğim oraya. Çık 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 çık. Buradan çık bence. Ha. Çok iyisin.
Ya yukarı taraf da var.
O şuradayım ben. Burada burası güzel gel.
Yukarı taraf da var ama.
Bir dakika.
Üç kişiler mi?
Dur çok kötüyüm. Heal'leniyorum şu an. İyi misin? Geldim. Düştü. Yine yedim arkamdan.
Çok iyisin de o fight, o fight çok zor.
Şurada.
Çıkabiliyor musun sen?
Şu anda adamla savaşıyorum ve çok düşük canı var. Abi nasıl kaçarsın?
Diğerinin işareti var mı?
İkisini de aldım galiba ben.
Başka takım var mı bilmiyorum.
Abi bu saldı oyunu.
Evet. O zaman ikilerde.